Ah. <chuckles> Evet, bugün Eternal Fire'da bir bench'e atılma olayı oldu.
<laughs>
Atılma mı dersin? Bilmiyorum. Sen ne demek istersin buna?
Ben kavga çıktı derim.
Bir bokluklar oldu yani belli.
Evet. Abi İsa'ya da aynısını yaptılar. Calyx'imi harcatmam bu arada.
Buğra şey demiş, Calyx, namı değer Calyx, kişisel problemler nedeniyle demiş. Ama kişisel problemlerini dememiş yani. Bir şeyler olmuş, anlaşmışlar, bench'e almışlar arkadaşı. Calyx'i de atmazsın. Calyx'e de yapmazsın yani bunu hani.
Aynen öyle.
3 kişi say desem woxic, xantares, calyx zaten hani.
Ha yani xantares'te bir sıkıntısı yoksa tamam.
Başka bir şey yok. Yok.
<laughs> Mesela imorr'la kavga etmiş olma ihtimali var mı bilmiyorum.
Ben abi imorr'u atın.
<laughs> Ben olsam imorr atarım.
İmor'u atın, gözünüzü seveyim. Boş verin. Imorr kim?
Hayır, bir de yerine getiren oyuncuyu da şöyle geçelim.
Yerine getiren oyuncuyu konuşalım. Calyx yerine. Akademi takımı var. Her takımın olduğu gibi Eternal Fire'ın da. Akademi takımının oyuncusu.
Ki daha yeni kurmuş bir akademinin oyuncusu. Yani daha pişmemiş, daha bir şeyler katmamış kendine.
Tabii taze.
Daha taze akademi. Ondan önce tabii Şahangiller gibi tırt bir takımda oynamış.
Hı hı.
Zaten o da çok az bir süre geçmiş onda da anladığım kadarıyla. İlk takımı da İstanbul Wildcats.
Evet. Podcast değil <chuckles> Wildcats.
<laughs>
Evet.
18 yaşında. Ne bileyim, bana hani şu an turnuvalar başlıyor, oynamaları gereken bir sürü maçlar var, önemli maçlar var. Yine saçma sapan bir zamanlamayla takımın has oyuncularından birini bence almak ki yani sağlık sorunu olsaydı sağlık sorunu derlerdi.
Aynen öyle.
Ailesiyle alakalı bir şey olsa onu da belirtirlerdi.
Ya şöyle, Buğra şöyle demiş. Calyx, kişisel problemler nedeniyle takımımın benim ortak kararımla birlikte bench'e alındım. Bak, hayattaki sorunları düzelttikten sonra tekrar profesyonel arenaya geri döneceğim.
Evet, bence alındım.
Bu sene de takımıma başarılar diliyorum. Sanki veda ediyor. Buğra'nın verdiği demecin, tweet'in analizi bile yapılır yani bak. Demiş ki kişisel problemler nedeniyle takımım ve benim ortak kararıyla birlikte. Ya Türkçesi çok kötü arkadaşım. Tamam mı? Ya da bize ipucu veriyor burada.
<laughs>
Kişisel problemler değil, kişisel problemlerim yazması lazımdı. Takımın ve benim değil, takımımın ve benim demesi lazımdı. Bence alındım değil, bence çekildim demesi lazımdı. Yani burada aslında bize anlatmış. Bence alındım demiş.
Evet.
Ben bence geçtim dememiş.
Takım içi bir anlaşmazlık olduğu çok bariz belli bence.
Bir şeyler olmuş. Yakın zamanda Calyx'i uğurlayabiliriz. Bu da artık orada Eternal Fire'ın büyük bir parçasının koptuğu anlamına gelir.
Bir şey deme. Calyx'ten sonra çöker abi. Çok daha iyi bir oyuncu almadığı sürece asla yapamaz.
Çöker. Tabii.
Çünkü Calyx bak son maçlarında çöküşte dahi olsa adam en kötü zamanda bile sürekli clutch alıyordu. Sürekli clutch masterlık yapıyordu adam.
Yani Calyx dediğin adam top 5'te şu an.
Ölüsü yeter. Aynen öyle.
T-side oyuncularında. Bütün zamanlar T-side'de Simple, ZywOo.
Şöyle gösterelim bir dakika.
Üçüncüden sonra Shiro'dur herhalde. Shiro.
Shiro CSGO.
Calyx ve Oscar.
Evet. T-Side oyuncularında top 5'e girmiş bir oyuncu. Yazık ederler. Yenilerini aldıkları oyuncu da şey olsa bari.
Oyuncuyu çok değerlendiremiyoruz. Çünkü doğru düzgün bir verisi yok. Veri tabanı yok.
Ya çünkü daha zaten daha çok genç ve oynadığı hani herhangi bir profesyonel, yani adam akıllı uluslararası bir müsabakası yok.
Ya akademi takımlarıyla oynadılar. Onda da başarı yakalayamadılar, kaybettiler. Bu arkadaşın akademi takımında gelen arkadaşın akademi takımındaki şeyi de rolünü de bilmiyorum ama hani KDA'sı falan çok iyi değildi genel olarak. Arkadaşlar akademi takımında 7 ve 8. oldular. Akademi junior takımında öyle. Veda ettiler sonra oraya tıpış tıpış.
Evet, bizden bu kadar. Zaten ele alınır bir bilgi olmadığı için biz de <laughs> anca bu kadar yorum yapabildik.
Veriler gelir, işler değişir, Calyx atılır, sonra yerine kim gelmesi gerektiği düşünülürse konuşuruz tekrardan.
Aynen. Ama yani Calyx'in olayının yakın zamanda ben açığa çıkacağını düşünüyorum bir şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.